Merhaba.
Ah, merhaba Meral'cim, buyur otur. Nimet Hanım, bana bir çay yap. Sen ne içersin?
Sağ ol, içmeyeceğim.
Annesiyle tanışmışsın, öyle mi?
Bu işe devam etmeyeceğim.
Anlamadım.
Bu yazıyı yazamayacağım.
Nasıl olur Meral'cim? Biliyorsun, bütün programımızı senin hazırlayacağın yazıya göre yaptık.
Olabilir. İnsanların duygularıyla daha fazla oynayamam. Benden hoşlanıyor.
Ama Meral dinle. Sağ ol Nimet Hanım.
Afiyet olsun.
Böyle olması daha iyi değil mi? Demek ki malzemen bol olacak.
Lütfen anlayın beni. Çok zor durumdayım. O insanların duygularıyla oynamak bizlere yakışmaz.
Bak Meral'cim, gazetecilik ciddiyet ister. Bu kadar reklam, bu kadar hazırlık. İşini yapıyorsun. Niye bu kadar büyütüyorsun anlamıyorum.
Büyütmüyorum. Yazamayacağımı söylüyorum Kutay Bey.
Yazacaksın. Tekrar oraya dönüp yazıyı tamamlayacaksın.
Tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır, işinin gereğini yapmanı istiyorum. Çünkü buna mecbursunuz. Kendimizi böyle programladık Meral Hanım.
Yapmazsam?
Yapacaksın. Ayrıca fikir de sizden çıktı.
Böyle olacağını nereden bilebilirdim?
Olan bir şey yok. Hem gazeteden yüklü bir transfer ücreti aldınız. Gazetenin tirajı artsın diye buradasınız. İçeriden de bayağı avans çekmişsiniz. Oturduğunuz evin kirasını, altınızdaki arabanın taksitlerini... Hatta çocuğunuz için gerekli ödemeleri bile bizim sayemizde yapıyorsunuz. Sanırım yeterince konuştuk. Tekrar oraya dönüp yazınızı hazırlayacaksınız. Resim istiyorum. Resim çekmeyi unutma. Bol resim istiyorum, özellikle annesinin. Ve oturduğu evin resmi. Tamam mı?
Meral, fotoğraf makinesini almayı unutma.
Neden yansıtılmamıştır? Büyük bir tekelleşme yaratılıp sonra da bu tekelleşmenin
Canını sıkan bir şey mi var?
Evet Nimet Hanım.
genel politikalarına sert düzenlemelerdir.
Hayrola?
Tabii ki pazar rahatlıkla büyük paralar
Yaptığım şeyden hoşlanmıyorum.
Ne yaptın ki?
davranmayı, gerçek anlamda pazar ekonomisinin
Bugün annesinin resimlerini çektim.
Şu deli karının mı?
üretmeyi tercih ettikleri içindir. Bu nedenle kriz ekonomilerinin sermaye uygulanmasında her zaman için fayda vardır.
Kutay Bey çok sevinecek.
bin dokuz yüz seksen sekiz bilanço tablolarına bakacak olursak bunu daha net ve açık görmekteyiz.
Evet, çok sevinecek.
Ne o, çok keyifsizsin.
Evet, keyifsizim.
Canını sıkan bir şey mi var?
Bolu'dan mektup aldım. Babam beni çağırıyor.
Niye?
Bilmiyorum Ferdi.
Peki gidecek misin?
Başka çarem var mı?
Madem ki gitmekten bahsediyor, elini çabuk tut, konuş kızla.
İyi de Rıza abi, farz edelim ki konuştum. Hangi parayla evlenip ev kuracağım? Onu da kendimle beraber süründüremem.
Niye sürünecekmişsin ki? Çok şükür başınızı sokacağınız bir eviniz var. Yandaki küçük evi de sattın mı?
Olur mu be Rıza abi? Yıllarca bana mapushanede destek oldu. İnsanın değil dayısının oğlu, öz kardeşi bile yapmaz. İhsan abiye çok şey borçluyum. Orası benim değil, onların sayılır.
Vallahi sen bilirsin. İstersen ben hemen müşteri bulurum.
Eksik olma Rıza abi. Çoluk çocuğa karışmışlar. Orası onlarındır. Ben bunu yapamam.
Sen önce kızla konuş. O he desin, gerisini düşünme. Biz de yardım ederiz, düğün de yaparız, gül gibi geçinip gidersiniz.
Bugün nesi vardı Meral'in?
Babası geri çağırıyormuş.
Geri dönecek mi?
Dönecek galiba.
Ya Ferdi, Meral'le konuşsana.
Ne konuşacağım?
E, namuslu kendi halinde bir kız.
Doğru söylüyorsun da... Gururumla oynamasından korkarım.
Korkacak ne var? O da işsiz, sen de. Gider isteriz yengenle. Rıza abiyi de alırız yanımıza. Tabii. İşte o kadar. Olur biter.